Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kürşat. Sıfırdan Warrior serimizin on ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bölümümüze D C Premium'u kırarak başlayacağız. Ve ardından farmımıza geçeceğiz, Drakilerimize gireceğiz, J R'lerimize gireceğiz. Umarım bölümümüzü beğenirsiniz diye umut ediyorum. Haydi daha fazla lafı uzatmadan bölümümüze geçelim arkadaşlar. Premium'umuzun süresi maalesef bitti. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yok artık. Bir aylık serüvenin sonuna geldik ve bir ayda neler yaptık? D C Premium'umuzun haricinde Raptor yedi yaptık, Murki yedi, D S yedi, ayrıyeten üç parça altı artı Dragon'umuzu yaptık. S A S bir ve Dual Minumuzu aldık. Old takılarımız var. Onun dışında E E'miz var. Hala bankamızda. Onu bekletiyoruz. Ayrıyeten Silver Gem, Black Gem, Blue Gem'ler, her şeyimiz bankamızda duruyor. Güzel bir kazanç elde ettik. Ee, bir ay içerisinde hem, e, level'ımızı kastık, hem farmımızı yaptık. Ee, onun dışında hem J R'lere girdik. Yani her şekilde baktığımız zaman güzel bir bir ay geçirdiğimizi umut ediyorum. Önümüzdeki ay zaten D C Premium'umuzu ben aldım biliyorsunuz daha önceki bölümlerimizde. iki yüz yetmiş M civarını almış olmamız lazımdı. Tam emin değilim. Yani, e, umudum full time farm artı P K atmak olacak. C Z'mizde farm atamazsak, e, tutacağız. Andream çarımızda farmımızı atacağız. Yani her şekilde farm odaklı gideceğiz inşallah. Hemen şimdi gelelim. Kayra'ya geldik. Premium item dedik. Buradan D C Premium'umuzu seçip yes diyoruz ve bizi D C'mize atıyor. Trina'mız da geldi. Trina'mızı da satacağız. Oradan da bir G B'lik bir gelir elde edeceğiz. Devam ediyoruz. Üstümüzde totalde sekiz M paramız vardı. Bir tane M S aldım. Şu üç tane besimizi buya atacağız. dokuz M para oldu. Bir tane zik kağıdımız var. Bankadan Weapon Breaker aldım. Şimdi M S'mizle beraber Weapon Breaker'ları bir artı yapalım. sekiz M paramızı katlamaya çalışalım. Devam. Paramız çıkmadı. Paramız da çıkmadığı için bir tane Black, bir tane, e, beş tane Blue Gem aldım bankadan. Bunları da buya atacağız. Hemen şu şekilde. Yani bankada Black, Green ve, e, Black Gem, e, Green Gem'imiz arkadaşlar onar tane oldu. on dört tane de Silver Gem'imiz hala duruyor bankamızda. dokuz buçuk M paraya geri çıktık. Şimdi iki adet daha bus alıp geleceğim. Şimdi Anvil'imizi aldık. Bir paramız bitmişti biliyorsunuz. Upgrade yapacağız. Son bir M yüz yetmiş beş K paramız kaldı. Neler aldık? Bankamızdan üç tane Weapon Breaker, bir tane M S, bir tane de çitin göğüslük aldık. Çitin göğüslüğü basarsak artı yediye kendimiz giyeceğiz çünkü. Bakalım şöyle hızlıdan seriden başlayalım. Yakmadan. Allah Allah, ilk de yaktım yalan. Bu olmadı. O zaman M S'miz hayırlı olsun. Çat dedi, bu da gitti. Açıkçası şanssız hissediyorum kendime. Güzel, en azından gelmiş oldu. Şöyle bir de D C Flash basalım, hurafeler.
Hemen şuradan devam edelim. Bakalım M S'miz artı altı olursa güzel bir para bırakacak en azından. Hemen devam edelim arkasına seriden. Allah Allah. Allah Allah. Bu D C Premium bizi zarara sokacak ya, belli oldu. Tamam, çitinimiz de geldi. Şimdi yandığı takdirde beşe atarım M S'mi. Bu da yandı. Şurada bir preview yapalım. sekiz sekiz yani on altı M bir zarar var ya. Eğer bu geçmezse. Geçer ya. Geçecek, inanıyorum. Tamam, güzel. Artı beş. Son bir. Ana bir tane buz fazla almışım. Bak belki de yediye atarız. Bilmiyorum. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Şöyle çitinimizi atalım bir. Gelirsin. Çok güzel. Artı beş. Aynı slotta bir preview yapalım. Artı altıya atalım. Çitin de artı yedi gelirse zaten yirmi yirmi beş M gibi bir parası var. S T R bastığımız takdirde. Çok güzel, artı altısı da geldi. Hiç bozmayacağım. Hemen şu altı bir kapatalım da. Eğer bu artı yedi zaten gelirse on sekiz M desen yirmi beş, yani bir beş M kar bırakır bize. Şöyle bastık. Hadi oğlum gel lan. Yani artık gitmesi gerekiyordu. Orada on üç on dört M para ederdi aslında satmasaydım. Ama olsun, sıkıntı yok. Basacağız dedik bir kere. Şimdi iki kere preview yapalım. Artı altı olursa bilmiyorum. Belki artı yediye deneyebilirim. Denemeyebilirim. Haydi bakalım. Haydi oğlum. İşte bu kadar ya. Hayırlı olsun arkadaşlar. Tekten artı altı M S'miz geldi. on sekiz M para harcadık. otuz beş M para geldi. otuz sekiz desek yani yirmi on beş M gibi bir kar bıraktı. Bir boost da kendimize kaldı. Allah bereket versin. Yan çardaki haklarımız bitti. Yan çarlarımızdan üç tane Weapon Breaker, bir tane de kırdırmalık shell aldık. Şimdi, e, biraz farm, e, farmdan ziyade bir günlük quest, e, mob ve kill görevleri için odaklanacağız. İnşallah da başarabiliriz. Devam. J R'mize girdik. Bir tane mage'imiz var. Bir tane kuryanımız var. Bir warrior benim. iki tane price. Geri kalanımız okçu. Bakalım neler olacak. Devam ediyoruz. J R'mizi maalesef kaybettik. Ee, on üç dakikası var. on üç dakika bekliyoruz. Bir tane blue gem, bir tane green gem aldık. Şimdi bir tane de black gem alacağız. Ardından S üçe geçeceğim. Biraz şu M S'mizi falan bir satacağız. Biraz paramıza bakalım. Ne kadar paramız var? Çarımıza ne ekleyebiliriz? Bir görelim. Devam.
Anvil'imizi aldık. Şimdi tekrardan gidiyoruz. M S'mizi bir türlü satamadık. Fiyatla hiçbir şekilde anlaşamadık. Ben de geldim. En azından bir upgrade yapalım dedim. Şu M S'mizi bir yediye şansımızı deneyelim arkadaşlar. Geçerse eğer, inşallah da geçer. Güzel bir para bırakacak bize. Şu anda yetmiş beş M ölüsü satacağız. Ona da gider güzel bir item yaparız. İnşallah. Şimdi şuraya çömdük. Evet, haydi oğlum. Nerede geçer? Nerede geçer? Geliyorum. sekizinci slot. Bir preview yapalım iki kere. Haydi oğlum be. Gel buraya. Artı yedi M S çok güzel görünüyor ya. Hadi lan. Haydi oğlum. Şurayı bir kapat. Şöyle, şöyle bastık. Ne oldu? İşte bu ya. İşte bu ya. Artı yedi M S'miz hayırlı olsun. Geldi arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun. Devam ediyoruz. B K arkadaşımızdan hay YouTube demiş. Aleykümselam diyorum. Devam. M S'mizi satıyoruz. Artı yediye. yetmiş iki buçuktan anlaştık arkadaşlar. Arkadaşımıza da bize de hayırlı olsun. otuz beş M'de temizinden kırk M ekstrası geldi. yetmiş üç M gibi bir paramız oldu. üç tur drag haklarımız bitti. üç tane Weapon Breaker aldık. Bu çarımızın kalmıştı. Gün yenilenmeden en azından bunu da bitirdik. Şimdi kill görevimiz var. Gün yenilenmeden kill mob. Onları bitirmeye çalışacağım. Hızlı bir şekilde onları bitireceğim. Ee, onlara geçmeden önce bir upgrade belki deneyebilirim. Bir piyasaya, pazarlara bir bakalım. Duruma göre devam ediyoruz. Anvil'imizi aldık. Hepsini artı üçe getirdik. Şimdi tekten bir tane M S'mizi ilk direkt artı dörde bir atalım. Güzel. İlki geldi. Şimdi Weapon Breaker'lardan devam edelim. Hemen ardına diğer M S'mizi de dörde basalım. Artı yedi M S'de bastı bir arkadaş alttan. Ha, kötü oldu. O zaman şöyle artı beşe attık. Güzel. Artı beş geldi. Devam edelim. O zaman şu şekilde hop dedik. Güzel. Gör, gördünüz arkadaşlar. Tekten artı altı M S hayırlı olsun. Total olarak yirmi beş M para harcadım. Daha Weapon Breaker'ın biri de duruyor. otuz beş M bir gelir elde ettik. Allah bereket versin. Devam.
Bu çarımızın drag hakları bitti. Günümüz yenilenmişti. üç tane Weapon Breaker'ımızı aldık. Son anda, son saniyesinde değil, hemen başında almışız. Ben görmemişim bunun çıktığını, gösteremedim. Kusura bakmayın. Hemen bankamıza kaldırıyoruz. Ardından Priest'ımıza geçelim. Onu yapalım. En sonunda Warrior'umuza geçelim. Priest'ımızın üç char, üç char drag hakkımız da bitti. Hemen şöyle bir tane görev var. Diğeri neden açılmadı bilmiyorum. Bir adet. Şimdi e, Warrior'umuza geçiyoruz. Warrior'umuzun drag haklarına geçelim. Andream çarımıza geldik şimdi Warrior'umuzun Drakilere geçmeden önce. Biraz Andream çarımızda paz-, e, e, farm yapalım dedim. Orc Warrior'larda. yedi M dokuz yüz otuz altı K net paramız var. Bakalım kaç para, yani sekiz M diyelim biz buna. sekiz M'den ne kadar kasabileceğiz bir saatte görelim. Devam.
Arkadaşlar, videomuza kısa bir ara veriyoruz. Görmüş olduğunuz üzere videolarımızı ortalama beş yüz kişi izliyor ve yaklaşık yüz yetmiş beş kişisi abone değil. Emeğimizin karşılığını alabilmek adına bana abone olursanız çok sevinirim. Daha fazla sıkmadan videomuza geçebiliriz.
Slotlara öldük maalesef. Son, e, şöyle göstereyim, kırk saniyemiz kaldı. Totalde ne kastık hemen? E, on M dokuz yüz K'ya ulaştık. sekiz M ile başlamıştık. Yani hatta dok-, yedi M dokuz yüz küsür K'ydı. Net üç M bir para. Allah bereket versin. Çöplerimiz var, hemen hızlı bir şekilde çöplerimizi de bir satalım. Buradan da bir yüz K gelir diye tahmin ediyorum. Hemen verelim. Güzel. yüz K, yüz kırk beş K da buradan gelmiş. Tekrardan bir E P R'lerimize vuralım. Şöyle baktığımız zaman on bir M yüz kırk bir K. üç M para kasmışız yarım saatte. Tabii biz bu yarım saatin içerisinde öldük. N P aldık geldik. Hemen şöyle göstereyim. N P'mizi aldık geldik. N P'ye düştük. Orada bir vakit kaybı yaşadık. Bu yarım saatte yani totalde yirmi üç yirmi dört dakika bir farm yapmışızdır ve üç M para kazandık. Yani şu şekilde tam yarım saat kalabilmiş olsak herhalde bir dört M'i görürdük diye tahmin ediyorum. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun, yarım saatte üç M para kimse kimseye vermez. Şimdi de C Z'ye geçeceğim. C Z'de biraz farm slotlara bakalım. Devam. Anvil'imizi aldık. Gidiyoruz. Tüm itemlerimiz artı üç. Bir tane M S'miz hemen önden artı dörde gönderdik. Hadi bakalım. Güzel. İlkimiz artı dört geldi. Şimdi başlayalım. Bir tane yakalım. İ i'mizi atalım. Güzel. Bunlar geçiyor. Artı dört zaten bir aksilik olmadığı sürece geçecek. Evet. Şimdi İ i'mizi dörde attık. Gelirse güzel. Gelmezse M S'den tamam. O zaman M S'den devam ediyorum. Hiç beklemeden artı beşe M S'mizi attım. Bir tane M S'miz artı altı bekliyor zaten. Güzel. Artı beş M S'miz geldi. Şöyle devam edelim. Weapon Breaker'dan. Güzel, bu da geldi. Diğerini gönderdik.
Güzel. Artı beş. Sen de gel artı beşe. Çok güzel. Şöyle artı altıya attık. Gel lan. Güzel. Çok güzel. Hadi sen de gel artı altı. Çok iyi olur gelirse. Çok güzel ya. Ben birkaç çakmalık alıp geliyorum. Envilimizi aldık tekrardan. Hemen hızlı bir şekilde şu V B'lerimizi de basalım sizlerle beraber. Hemen şurada köşede bir yerde duralım. V B'lerimiz artı altı olduğu takdirde duracağız. Ha, ikisi de artı altı olursa belki artı yediye deneyebilirim. Bilmiyorum, emin değilim. Ama M S'miz artı altı olursa güzel olacak. En son kırk beş M paramız vardı ve bankamızda kalan paramız son otuz M oldu. Zaten otuz M şu anda iki weapon breaker'ı hesapladığımız zaman kırk altı M'e çıkmış oldu. Biz yani kâra geçtik bir M gibi bir para. Pardon, elli beş M paramız vardı. kırk, e, otuz M paramız kaldı. Evet, zararımız varmış. Yani bir V B daha alırsak güzel olacak artı altıya. En azından fitlemiş olur bizi. Şu M S'miz de artı altıya basarsak tabii ki otuz otuz iki M gibi bir para bırakacak bize çok güzel bir şekilde. Devam. Bu da yanarsa M S'mizi artı altıya göndereceğiz. Artı yedi geldi. O zaman artı yedi deneyelim bir. Aslında durabiliriz. Bilmiyorum ama basacağım ya. Niyetledik bir kere. Eğer Weapon artı yedi gelirse de yirmi bir M parası var derken gelmedi. O zaman M S'nin kesinlikle ki kesinlikle gelmesi lazım. Haydi oğlum. Gel buraya. Alayım seni. Paramıza para katlayalım be. Şöyle. Bastık. Bastım. İşte bu ya. Hayırlı olsun. M S artı altımız geldi ve dual iki tane M S artı altımız oldu. Şu anda on M buradan kar var. on altı da buradan. Totalde yirmi altı M kâra ulaştık. Milimizi aldık tekrardan ve şu M S'mizi artı yediye denemek istiyorum. Taze basılmış. Bu da olacak. İnanıyorum ya. Olursa çok güzel olur. Totaldeki yirmi altı M karımız olur bize yetmiş M, altmış M'lere kadar çıkar. Bakalım. Şöyle yedinci slotta yakacağım son linenimizi ve yedinci slotta da artı yediye atacağız. İnşallah başarabiliriz. Haydi oğlum be. İki kere preview yapalım. Hatta üç kere yapalım. Şöyle artı yedisini de alırsak yetmiş beş M gibi bir parası var. Bir tur daha yapayım.
Gel be. Gel oğlum be. Hadi. Hadi. Fazla bir şey istemiyorum. Daha önce oldun. Şimdi de olursun. Haydi. Geldi mi lan? İşte bu ya. İşte bu ya. Hayırlı olsun arkadaşlar. Hemen P M'ler de geldi. Güzel oldu. Çok güzel katlattı ya. Bizi gerçekten şu an çok çok iyi katlattı. Trina'ya bunu ve bu arkadaşları sattıktan sonra bir tane takımımızı alacağız inşallah. Devam ediyoruz. Anvil'imizi tekrar aldım. Hızımızı alamadık. Son artı altı bir tane daha M S'miz vardı. Bunu da basacağız. Neden basacağız? Zaten şu anda parasını çıkarttı ve on M kâra yetmiş iki M nakit para geldi. Bunu satsak zaten otuz M, otuz otuz altmış, on M kâr yansa bile. Bakalım eğer geçerse de gerçekten çok çok güzel bir şekilde bir buçuk G B'ye çıkacağız. Yani bir buçuk G B dediğin para da gayet güzel bir para. Umarım basarız. Umarım geçiririz artı yediye diyelim. Haydi oğlum be. Yine aynı taktik. Yine aynı slot. Gel oğlum be. Hadi be. Sen de gelirsen bir buçuk G B para demek. Gayet güzel bir para. Haydi oğlum. Hadi be. Hadi oğlum be. Gel. Abi işte bu ya. İşte bu. Vallahi işte bu ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Artı yedi bir M S daha geldi. Dual iki M S artı yedimiz oldu. Allah bereket versin, bir buçuk G B. Yani yüz kırk M net para demek. Devam ediyoruz. Şimdi bunun üstüne gidelim artık, bir itemimizi alalım. M S'lerimizi bir arkadaşla anlaştık. Totalde yetmiş iki buçuk M'den veriyoruz tanesini. Hemen şu şekilde yüz kırk beş M. Arkadaşımıza da bize de hayırlı olsun. Bankamızda da paramız var. Onu da üstüne ekleyeceğiz. Onun dışında bir adet Trina'mız ve üç adet de Weapon Breaker artı altımız oldu. Bunları da satacağız. Devam. Aynı arkadaşa Weapon Breaker'larımızı veriyoruz şimdi. Artı altıları yedi M tanesi yirmi bir M'den. Şimdi I I'mizin de pazarlığını yapıyoruz. I I'mizi de satacağız. Devam ediyoruz. Yine aynı arkadaşımıza artı altı, artı yedi I I'mizi veriyoruz. Bunu satmamıştık. altmış altı M karşılığından. Hayırlı olsun. Totalde iki yüz elli altı M gibi bir paraya ulaştık. Şimdi gelin bir takı araştırmasına girelim. Bir takılarımızı yapmaya çalışalım. J R'mize girdik. Toplamda dört tane mage'imiz var. Çok çok güzel. Bir warrior benim. Bir tane de güzel bir şekilde okçumuz var. En azından bize wolf atar. Geri kalanın iki kişi de price. Devam. Deva'ya geldik yedi dakikada fakat, e, rakip de geldi. Büyük ihtimal P K yani imkansız gibi görünse bile Geldi maalesef. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi bakalım neler izleyeceğiz. Şöyle başladık. Gel bakayım buraya. Gel abicim. Kimi kestirelim gözümüze? Hemen bak burada bir tane mage. A F K gibi. Gel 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 bana. Oo gitti. Tamam bu arkadaş. Bak gel abi. Şöyle. Şöyle vurdum. Bir daha. Bir daha. Olmadı. Şöyle gittik. Warrior'a döndüm. Sen kime vuruyorsun lan? Gel buraya. Çekmeyin be. Tamam. Gel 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 gel. Kürümü al. Kürümü al benim. Hızlıca kür al. Kür al. Abi on K. Hah. Şu anda bir şey yok. Bakalım. Tekrar indi arkadaşlar. Şimdi Warrior'dayız. Şöyle vuralım. Şu Warrior'dan döneceğim. Evet, hemen hızlıca. Bak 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 bak. Burada burada burada. Vur abi. Bir kere daha. Bir daha düştü. Şimdi bundayım. Yetişme, yetişme. Tamam. Warrior'a döndüm. Gel abi. Gel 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 gel. Tamam, kal aldılar. Çok güzel. İki kill de buradan aldık. Güzel oldu. Devam. Arkadaş. Bu arkadaş gel bakayım sen. Tamam. Şöyle. Gel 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 gel. Hop dedik. Hop dedik. Gel oğlum. Gel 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 gel. Hadi lan, hadi lan. Şöyle bir kere bir daha in lan, in lan. Abi nasıl döndün sen be oradan? Nasıl be? Döndük. Şimdi gel abi mage'e. Bak bana gel. Tamam. Bak önünüzde. Önünüzde Priest. Gir bak Priest. Priest. Düştü. Abicim gelseniz ya. Etmen düşmeyin bak, düşme. Bak içinizdeki arkadaş. Şöyle bak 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 gel gel gel. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Ulan nasıl kaçıyorsun sen? Sendeyim oğlum. Sendeyim. Tamam, kal aldılar. Güzel. Güzel. Topladık. Yine buradan topladık. Valla sayı görükmüyor arkadaşlar fakat beş veya altı bir önde olmamız lazım. Daha da ineceklerini pek sanmıyorum. Devam. Arkadaşlar tekrardan indim. Herhalde bir kere daha deneyecekler. Hemen ben şöyle hızlıdan girdim. Şöyle gel bakalım. Gel. Gel. Nereye? Atak kırmam var. Sen tamamsın. Sen git şimdi. Bak dön dön dön. Yapma yapma yapma. Sen ölürsen olma. Şu gitti. Şu bir. Gel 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 gel. Hop. Neredesin? Hah bak burada burada. Gel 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 gel. Sen gel buraya. Hayırdır lan?
Ah be, nasıl döndüm be. Var ya. Şöyle gel abi madalyaya. Gel madalya. Vur. Tamam. Şuna gel. Vur abi. Vur vur. Tamam. T P aldılar. Oo, arkamızda. Tamam. Şu bir. Çok güzel. Bu da gitti. Bize kalmış. Güzel güzel. Agacım be. Hadi artık bitirin de. Bir gidin artık da şu devamımızı bir keselim çıkalım be. Kaç oldu be? Neyse bir S V isteyelim. S V'mizi de alalım. Devam ediyoruz. İki tane silver gemimizi ayrıyeten bir blue bir green gemimizi de bankamıza kaldırıyoruz. Hemen şu şekilde bakalım. Totalde on altı tane silver gem, on dört tane blue gem, on iki tane green gem, on iki tane de black gemimiz oldu. Çok çok güzel oldu. Devam ediyoruz. Şimdi bankamızdan bir tane black, bir tane blue, bir tane green, bir tane de silver gem aldık. Bir kıralım. Belki bir şeyler alırız. Şöyle black'ten atak S C. Şöyle bir green kıralım. Güzel, buz geldi. Haydi oğlum, senden güzel bir kayda değer bir şey gel. Güzel, bir buz daha geldi. Oğlum silver gem be. Bir tek ver artık be. Hop dedim, shell verdi. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Buradan da bir zarar var. beş M buradan geldi. Hmm, derken tamam ya, zarar. Bir de deko kıralım bakalım. Bir de dekomuzu deneyelim. Şayet dekodan, e, deko demişim. Kırdırmak şeyimizden bir deko alırsak güzel bir para gelir en azından. Kâra sokar. Şu anda zaten altı yedi buçuk M civarı bir para gitti. Hadi bakalım. Şöyle geldik. Hop dedim. Boş dedi. Sağlık olsun. Devam ediyoruz şimdi farmımıza. Şimdi C Z'mize geldik. Burada biraz farmımızı yapacağız. Megatronlar boş. Darlandırsak Megatron'dan çıkarız. Ork Warrior'lara geçeriz. Karışık slotlara döneceğim. Devam ediyoruz. İlk yarım saatimizin sonuna geldik. on bir M paramız vardı. on dörden paraya ulaştık. üç M bir para kastık. Bayağı öldük. Bayağı bir darlamalar var. Ee, Undream'imizde. Yapacak bir şey yok. Şimdi şu çöp gelen çöplerimizi de verelim. yüz altı K'da buradan geldi. on dörden iki yüz K. Biraz daha devam edeceğim. Bir yarım saat daha burada kalmak istiyorum. En azından paramızı bir olur da on yedi M'lere civarını bir çıkartmak istiyorum. Bu çarımızdaki paramızı kendi çarımıza aktarmayacağız. Bilginiz olsun. Neden aktarmayacağımız ise en azından buradan bir G B yapasıya kadar bu çarımızda duracak. Bir G B yaptıktan sonra almak istiyorum. Devam. İkinci yarım saatin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir adet buz geldi ekstra olarak. Bu da blot şekerlerden geldi her zamanki gibi. Ben Onuray'ı kaçırmışım çünkü görmedim. Üzerimi sonra baktığımda, düzenlemek için baktığımda girdiğimde görmüşüm.
Bir tane busumuz geldi. üç M bir nakit kastık. Totalde bir saatin sonunda altı M para kastık. Bir tane de bus alabildik. Gayet güzel. Totalde sekiz buçuk M para eder. Hemen şu çöplerimiz var. üç beş parça ezik büzük. Onları da verelim. Şu hemen şöyle kırk altı kaymış. Fazla bir para değil. Güzel. Allah bereket versin. Güzel oldu. Yani beklediğimden iyi. sekiz M de buradan aldık. Güzel güzel. Andream Farm'ını ben burada bitireceğim. Ama şöyle bir durum var. Hani çalıştığımız için işe gideceğiz. İşe gitmeyecek olsaydım Andream Farm'ına devam ederdim. Yani saatte sekiz M on M arası rahat kasılıyor. Biz ölüyoruz, kalkıyoruz. Şöyle göstereyim. N P'miz kalmadı yine her zamanki gibi. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bölümümüzü bununla kapatalım. Umarım bölümümüzü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.